Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Yeni bir video hepinize hoş geldiniz. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlamak istiyorum. Ve ayrıca Arena of Valor'ın A I C Türkiye seçmelerinin sonuna gelmek üzereyiz. altı yüz yetmiş bin T L ödüllü bu güzel seçme turnuvanın sonuna geliyoruz. Ünlü takımların mücadelesini izlemek, takip etmek isterseniz Arena of Valor'ın Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Her şeyi eksiksiz bir şekilde paylaşıyorlar. Bu seçmelerin ardından da ünlü Türk takımları ünlü dünya takımlarıyla dünya arenasında kapışmaya başlayacak. Haydi bakalım videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Arena of Valor'ın yepyeni bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle Zuka oynayacağız. Gönlümüzün efendisidir kendisi, güzel tatlı bir çardır. Ee, Baron koridor, koridorundayız. Konuşamadım lan. Baron koridorundayız. Buradan özellikle koridoru kazanabilirsek, kazandıktan sonra oyunu yarmak çok eğlenceli oluyor gerçekten bu çarla. Ee, burada ne yap-, çok süper kule arkası, bizim çocuk dövmüş biraz. Ee, Mganga şu an üç level. Oraya gitmek çok da mantıklı olmaz. Burada Arthur'a karşı muazzam bir koridor. En sevdiğimizden. Ne oluyor orada? Oraya giderim bu arada. Geldim. Keseceğim, keseceğim. Çok güzel. İlk kanı ben döktüm ya. Kafam rahat. Açıkçası bizim Mganga beni gerçekten çok güzel sattı. Gram umursamadı, yanıma gelmedi falan. Biraz hoş olmadı o ama oranın üstünden kalkabilmiş olmam iyi oldu. Adamın takım arkadaşı base'e döndü, geldi, oradan yardım etti. Bizim çocuk asla yardımda bulunmadı. Pek hoş değildi açıkçası. Şuradan biraz gelelim. Hazır itemlerimizi de almışken. Azıcık tokat şov. Güzel dövdüm adamı. Hasar yemem çok zor açıkçası. Aldığım kalkanla falan. Hem hasarım çok güzel. Hem de Arthur'un böyle anlık çıkartabildiği ciddi bir hasar yok. Ona da dayanabiliyorum. Bizim çocuk avcı alıyor. Hemen yardım edelim. Çok güzel. Avcıyı aldık. Tamam.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Yani hani stunladım falan ama zor, o adamı şu an kesemeyiz. Ben birazcık dümdüz kavga gürültü modundayım. Bizimkiler karşı mavi alıyor. İyi, Arthur gitmedi oraya. Giderse biraz sıkıntı diyecektim de.
Vallahi ben yapacağımı yaptım. İnfazı da bastım. Stun'ı da koydum. Gerisi Muganga'daydı. Ya ultisi yoktu. Ultisi yokmuş aynen. Ultisi olsaydı o kill'i çok kolay alırdı. Acayip az canı kaldı çünkü adamın. Burada acayip bir savaş oluyor. Ben şu arkadaşı biraz bir kesmekle uğraşayım. Bir de buradan can toplayayım. Arthur gelene kadar. O base'e gitti. Biz burada can topluyoruz gibi bir durum aslında. Biz ne yapıyoruz tabii, ekstra para ve deneyim kazanıyoruz bu süre içinde. Ama canımız da full değil. O yüzden ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Güçlendirilmiş yenilemeyi de bastım. Yarı can bana şimdilik yeter ya. Öyle düşünüyorum açıkçası. Arthur Aga sinirli biraz ya. Bakalım ne almış Arthur? İki tane zırh çekmiş. Geri bastım. Bizim çocuk geldi. Stunlayalım. Yok. Çok zırh aldı ya. Oo. Kaç babacım. Çok zırh aldığı için kesmemiz de bayağı zor açıkçası. İki fiziksel. Aga ölürsün. Ultisini yese ölecek şu an Muganga'nın. Muganga'nın yerinde olsam direkt ultiyi basmıştım. Şuna bak, bir can. Geri dönmek zorundayım. Kuleyi alma ihtimalleri var ama buna yapabileceğim bir şey yok. Gitsem zaten öleceğim. Eşantiyon gibi. Karşıda Tel'Annas'ı çok güzel feedlemişler. Kasmış Tel'Annas'lara karşı oynamak gerçekten çok can sıkıcı. Bayağı zor oluyor. Ne yapıyorsun ya? Ya bizim Muganga acayip kötü ya. Skill'leri dağa taşa atıyor. Ya adam oradan acaba kuleye gitmek yerine oraya gidebilir mi hiç? Öyle bir imkan yok ki. Evet. Bırak ultisini de löpür löpür yedim içime. Yapacağım hiçbir şey kalmadı. Şu an Arthur'dan beş yüz gold öndeyim. Ama Arthur'dan önde olmam bize oyunu kazandırmaz. Oyuna etki etmem lazım. Ne oluyor orada? Tamam, yaratığı ben kestim. Bıcırları da ben topladım. Hadi da. Yani gerçekten hadi da. Tel'Annas'a bir arkadan giriş yapacağım. Çok güzel be. Vallahi çok iyi. Manyak kasıktı bu adam. Manyak kasıktı. Öyle böyle değil. Bunu da kestik. Hadi buradan comeback ya.
Buradan bir comeback. dört tane kill üst üste, birisini ben almadım ama olsun. Buradan bir comeback bekliyorum ya. Vallahi çok çok iyi oldu yani gerçekten orası. Para olarak toparladık mı takımca bilmiyorum ama şurada bir iki kill falan alabilirsek çok güzel. Onu yemeden. Tamam. Geri bas, geri bas, geri bas. Menzilini koru, korudu. Ultisini kaçırdığı için bir stun atsaydım gerisini getirirdik ona karşı. Denedim. Olmadı. Çok çok da zorlamaya gerek yok. Paraya bakalım. Telannas altı bin yedi yüz. En kasık adam, ben altı bin yüz. Gayet iyi. Aradaki fark uçurumdu yani. Adam oyuna zaten dört kill üç asistle başladı. Kaçıncı? Üçüncü dakikada mı ne? Çok acayip hızlı başlamıştı. Toparlama olarak iyi. Ha, birinin nedir? Birinin iş yapması lazım ki ben hasar çıkartacağım. Ben şu an hasar çarayım yani şey. Allah. Evet, buradan bir bakalım. Güzel. Gel bakayım sen de. Bu gangayı da indirdik. Şimdi sırada bu çocuk. Wow, güzel. Bizim Wisp de artık kastığı için iş yaptığı dakikalara geldi. dört ölü var abi. Karşıda dört ölü en az on beş saniye. Burayı değerlendireceğiz. Belki bitireceğiz bile. Belki bitireceğiz bile. Aynen de öyle oldu. Çok güzel oyun be. Of, o üç tane dört tane kill'in üstüne nasıl döndü oyun. Telanlas'ın bir tane hatası oldu. Tüm oyun boyunca tek gezdiği tek sahneydi. Gittik vurduk. Gerisini vurduk. Gerisini vurduk derken oyunu da kazanmış olduk. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Beğendiyseniz, keyif aldıysanız beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.